Selam arkadaşlar, 2023 AYT sınavını da geride bıraktık. Hepimize geçmiş olsun. 2023 AYT kimya sorularını bir değerlendirelim istedim sizlerle. Kimya sorularının konuları ve gelen soru sayılarını burada yazdım. Gazlar ve sıvı çözeltilerden ikişer soru, kimya ve elektrik ünitesinden ise 3 soru geldi. Bunun dışında modern atom teorisi, kimya ve enerji, kimyasal reaksiyonlarda hız, kimyasal denge, asit-baz dengesi ve organik kimyaya girişten birer soru geldi. Genel olarak kimya soruları basitti arkadaşlar. Sadece belki bir tık kimya ve elektrik sorularında zorlanmış olabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun dışında sınav kimya açısından kolaydı. Hemen soruların yanıtlarını, tahmini yanıtlarını söyleyelim. Modern atom teorisi ile ilgili soruda X artı 2 iyonunun elektron dizilimini vermişti ve baş kuantum sayısının en büyük olduğu orbital için 3 demişti. Bize atomla ilgili sorular sorulmuştu arkadaşlar. Atomun proton sayısının 20 olduğunu belirleyecektiniz ve seçeneklerde ML'si 0 olan 12 elektron vardır ifadesi doğruydu. Gazlardan iki soru geldi. Birisi yoğunlukla ilgiliydi. Gazımızın ilk durumdaki ve son durumdaki basınç ve sıcaklık değişiminden yoğunluğunun nasıl etkilendiği ile ilgili soru sorulmuştu. Burada cevabımız D1 eşittir 4D2'ye olacaktı. Gazlarla ilgili ikinci gelen soruda ise yine bir tablo sorusuydu. Çeşitli kaplarda çeşitli gazlar vardı. Bu öncüllerden yalnızca ikinci öncül doğruydu. Ortalama kinetik enerjinin eşit olduğunu belirten öncül doğruydu. Diğer öncüllerimiz yanlıştı arkadaşlar. Sıvı çözeltilerden yine iki soru geldi. Molaliteli olan sorumuzun cevabı 100 bölü 11 olacaktı. İyon derişimi ile ilgili sorumuzda ise magnezyumun derişimi 1, klorun toplam derişimi ise 2,5 molar olacaktı. Klor ortak iyondu. Her iki çözeltiden de gelmekteydi. Buna dikkat edecektik. Kimya ve enerji ünitesinden ürün eksi giren yaptığımızda eksi 428 bulacaktık cevabı. Orada element halinde olan maddelerin oluşum entalpileri 0 olduğu için verilmemişti. Brom ve oksijendi galiba. Bu maddelerin entalpileri zaten soru vermemişti. Hesaba katmıyorduk. Verilen maddelerde ürün eksi giren yaptığımızda cevabımız eksi 428 çıkacaktı. Kimyasal reaksiyonlarda hızda grafikli bir soru vardı. Aktivasyon enerjisi düşüyordu arkadaşlar. Aktivasyon enerjisini düşüren tek etki katalizördü. Dolayısıyla verilen seçeneklerden katalizörle ilgili olan cevabımız olacaktı. Kimyasal denge ile ilgili soruda ise hacim değişiminin hangi tepkimenin denge yönünü değiştireceğine dair bir soru vardı. Hacim değişiminin dengeyi etkileyebilmesi için giren ve ürünlerdeki gaz katsayısının birbirinden farklı olması gerekiyordu. Verilen seçeneklerden sadece burada belirttiğimiz seçenekte gaz sayısı farklı olduğu için hacim değişimi Dengeyi etkiler, değiştirir diyorduk. Asit baz dengesinden de bir soru gelmişti. HCl ve HF ile ilgiliydi. Burada arkadaşlar cevabımız yalnız 1 olacak. HCl kuvvetli bir asit, HF zayıf bir asitti. HCl'nin iyonlaşması daha büyüktür cevabı doğru olacaktı. Diğer cevaplar yanlıştı. Diğer cevaplarda HF'nin kuvvetli asit olduğunu söylemişti. Bu yanlış bir ifadeydi. Bir de 0,1 molar HF'deki H derişimi 0,1 molardır demiş. Böyle olması için kuvvetli bir asit olması lazımdı HF'nin. Ancak HF zayıf bir asit olduğu için bu öncül de yanlıştı. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1 olan HCl'nin iyonlaşması daha büyüktür HF'ye göre şeklinde olacaktı. Kimya ve elektrikten ise 3 soru gelmişti. Galvanik hücre ile ilgili olan da X ve Y şeklinde iki elektrot verilmişti. X'in yükseltgendiği için anot olduğunu söyleyecektik. Verilen elementlerden çinkonun yükseltgenme potansiyeli daha büyük olduğu için X çinkodur ifadesi doğruydu. Diğer öncüllerdeki ifadeler yanlıştı. Hatta birisinde Y'nin miktarı zamanla azalır gibi bir ifade vardı. Bir de pil potansiyeli ile ilgili bir öncül vardı. Oradaki pil potansiyeli de yanlış hesaplanmıştı arkadaşlar. Doğrusu 0,300'lü bir şey olacaktı. Yani çinkonun yükseltgenmesinden diğer elementin indirgenmesini çıkararak bulacaktınız. Sonuç olarak orada belirtilen potansiyel değeri yanlıştı. Yani cevabımız yalnız 1 dedik. İkinci soru derişim pili ile alakalıydı. Kurşunun ve lityumun derişim pilleri verilmişti. Buradaki potansiyel sorulmuştu. Arkadaşlar orada lityum artı 1 yüklüydü ancak kurşun artı 2 yüklüydü. Dolayısıyla denkleştirirken lityumu 2 ile çarpacağınız için lityum derişiminin karesini alacaktınız. İşlemleri yaptığınızda E artı 0,0295 cevap olacaktı. Elektroliz sorusunda ise cevap yalnız 2 olacaktı. Şöyle bir bileşik vermişti. Bununla ilgili sorular sorulmuştu. İkinci öncülde 0,15 mol klor toplanır demişti anotta. Bu ifade doğruydu arkadaşlar. Diğer ifadeler yanlıştı. Öncüllerden birinde n eşittir 2 demişti ancak bu yanlıştı. N'in değeri verilen bilgilere göre 3 olması gerekiyordu arkadaşlar. Diğer öncülde de verilen bilgi yine yanlıştı. Sanırım demirle ilgili bir öncüldü. Demirin nerede toplandığıyla ilgili söylüyordu. Oradaki bilgi de yanlıştı. Son olarak organik kimyaya girişle ilgili 3 tane özellik vermişti. Karbon allotroplarından hangileriyle ilgili denilmişti. En sert doğal madde elmastı. Elektrik akımını iletir ve yumuşak olarak ifade ettiği grafitti. Beşgen ve altıgen halkalardan oluşan kısım ise fullerendi. Kimya soruları dediğimiz gibi kolaydı. Umarım hepiniz fullemişsinizdir. Tekrar geçmiş olsun arkadaşlar. Umarım gönlünüzde yatan yerleri kazanırsınız. Kendinize iyi bakın.